Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. A Y T kampında sekizinci günün üçüncü dersindeyiz. Konumuz kinetik teori. ÖSYM'nin gazlar ünitesi içerisinde en sevdiği kazanım diyebilirim. Neden hocam? Geçtiğimiz yıllarda çıkan sorulara bakarsak ağırlıklı olarak bu kazanımdan soru gelmiş. Hatta yakın zamanda iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört A Y T sınavında da direkt kinetik teoriden soru geldi. O zaman bize es geçer hocam, bizde o şans yok. iki bin yirmi altıda sormazlar, yakın zamanda sormuşlar diye düşünme. iki bin yirmi altıda da soru gelme ihtimali en yüksek kazanım burası. Çünkü ünitenin en başında da söylemiştim. Gazlarla ilgili soru bankalarında, deneme sınavlarında kasıntı sorular görebilirsiniz. Ancak ÖSYM kolay soru sormayı tercih ediyor. Ve burası da o kolay sorular için çok elverişli bir yer. Bir tane formül var. O formülle bütün soruları çözebileceğiz. P V N R T değil mi hocam? Alıştın sen de. P V N R T'den artık çıkıyoruz. Gazların sonuna doğru geldik. Zaten buraya kadar bayağı bir P V N R T kullandık. Yetmedi mi artık? Burada farklı bir formül göstereceğim. Ondan sonra burayı da çok rahat yapacaksın. Aslında bu konu bittikten sonra gazlar hemen hemen bitmiş sayılır. Çok uzattın hocam ya girişi. Tamam, derse geçelim. Gel o zaman buraya. Küçük bir başlık atıyorsun. Kinetik teori. Hocan yine seni düşündü ve sayfayı yakınlaştırdı. Size böyle küçük mutluluklar da vereyim. Kinetik teori nedir? Kinetik teori dört temel varsayıma dayanır. Bunlar sırayla gaz molekülleri arasında büyük boşluklar bulunur. Gaz moleküllerinin gerçek hacmi moleküller arasındaki boşluk yanında ihmal edilecek kadar küçüktür. Gaz molekülleri arasında itme ve çekme kuvvetlerinin olmadığı kabul edilir. Tüm gaz molekülleri aynı sıcaklıkta ortalama kinetik enerjiler birbirine eşittir. Gaz molekülleriyle rastgele ve her yönde doğrusal bir şekilde hareket eder. Bu hareketleri sırasında birbirlerine ve bulunduğu kabın çeperine çarparlar. Bu duruma da Brown hareketleri denir. Temelde kinetik teori bu dört maddeye dayanıyormuş. Tamam mı? Gaz tanecikleri arasında boşluk fazlaymış. Çarpışmalar esnekmiş. Çarpışmalardan dolayı enerji kaybı yokmuş. Çarpışırken ki hareketlerine ise Brown hareketleri deniyormuş ki hatırlarsan bunlar ideal gazın tanımıydı tam olarak. Şimdi peki gazların hızlarını nasıl yorumlayacağız? Bak buraya, ortalama hız diye yine küçük bir başlık at. Kapalı bir kapta bulunan aynı gaza ait taneciklerin hızları birbirinden farklıdır. Bazıları hızlı, bazıları yavaş hareket eder. Bu nedenle gaz taneciklerinin tek tek hızları yerine ortalama yayılma hızlarından bahsedilir. Çünkü bunlar sürekli hareket halinde ya, kaba çarpıyor, kaba çarptıkça enerjisi düşüyor. Aynı gaz ama enerjisi aynı değil. Enerji düşünce de hız düşüyor. Doğal olarak Her taneciğin hızı farklı. Birisinin hızından bahsetmiyoruz. Birisinin hızı yerine toplamın ortalamasından bahsediyoruz. Bu yüzden gazlarda hep ortalama hızı kullanacağız. Tek bir taneciğin hızını kullanmayacağız. Tek bir taneciğin hızı ile ilgili sorular sorulur mu hocam? Böyle sorular sorulmaz. Bazı zor kaynaklar sorduğu oluyor ama ÖSYM'nin ya da bizim müfredatta kazanımlarımız arasında tek bir taneciğin hızı söz konusu değil. Biz hep ortalama hızdan bahsedeceğiz. Buraya dikkat et. Gazlar için konuşuyorum. Gaz örneğindeki tanecikler arasındaki hızların bir dağılımı vardır. Dağılımın tam şekli ve tepe noktası gazın sıcaklığına ve gazın molekül kütlesine bağlıdır. Bak şimdi grafiğimiz burada. Şurada bir tane gaz örneği var. Sıcaklığı artırıldığında moleküllerin hızlarının değişmesini göstermiş. Bak bu hepsi de aynı gaz. Normalde şuradaki de atıyorum X gazı olsun. X gazı, buradaki de X gazı, buradaki de X gazı. Normalde bak bunlar ikisi de X gazı. Ancak hızları gördüğün gibi farklı. Farklı olabilir. Bu yüzden biz ortalamasından bahsedeceğiz. Ağırlıklı olarak ama yoğunluğunun hızı buymuş. Çoğunluğun hızı şuradaymış. Şu alandaymış. Gitgide hızı artan da var, azalan da var. Peki bu tepe nokta neye bağlı? Bu tepe nokta da sıcaklığa bağlı. Eğer sen sıcaklığı artırırsan gazlar daha hızlı hareket eder. Daha hızlı hareket edeceğinden dolayı hızları da daha ileride olacak. Şurası bak sıfır noktası. Hız sağa doğru artıyor. Sıcaklığı artırdığında hız artar. Şimdi normalde şurada yoğunlaşmıştı gazların hızları. Bu kez hız ne oldu? Gitgide hızı geçen, hızlanan tanecik sayısı arttı. Sıcaklığı daha da artırırsan hızı daha da artırırsın. Tamam mı? Sıcaklıkla hız doğru orantılı gazlar için. Bir de tepe noktasını ne etkiliyor demiştik? Mol kütlesi. Mol kütlesi. Sıcaklık aynı ama tanecikler farklıysa. Şimdi kütleli birisi mi daha hızlı hareket eder yoksa kütlesi az olan mı? Hocam az olan daha hızlı hareket eder demen gerekir mantıken. Kütlesi daha az olan daha hızlı hareket eder. Eğer gazlar farklı, sıcaklık aynı, gazlar farklıysa M A'sı küçük olanın hızı daha fazladır. Bak şurası sıfır noktası, burası hız. Bu tarafa doğru giden daha hızlıdır diyoruz. Ucu nerede? Burada. En hızlı o zaman helyum, sonra neon, pardon neon değil bu, N iki, devamında O iki diyeceksin. Hızları da böyle yorumluyorsun. Bu grafiğin anlamı bundan ibaret. Hızımız neye bağlıymış? M A'ya ve sıcaklığa bağlıymış. Şimdi aşağıya gel. Diyor ki mol kütlesi arttığında gaz taneciklerinin hızları azalır. Taneciklerin aynı sıcaklıkta ortalama hızlarının sıralaması, gaz taneciklerinin hızları sıralaması şunları sıralıyor. Helyum büyüktür. Azot gazı, o da büyüktür. Oksijen gazı diyor. Az önceki söylediğimiz şeyi söyledi aslında. Şimdi bu soruda nasıl durur bu anlattığım kısım? Bunlar aslında hızın yorum kısımları. Hep atlanan kısımlar. Direkt sayısal olaya geçiliyor ama buraların da bilinmesi lazım.
Yorum sorulsaydı buradan şöyle sorulabilirdi. Aynı gazın farklı sıcaklıklarda ölçülen tanecik hızlarının dağılımını gösteren grafik yukarıda verilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi gaz aynı gaz ama sıcaklıklar farklı gördüğün gibi, çünkü hızlar farklı. Bak hızları görüyor musun? Şurası sıfır noktası, sağa doğru gittikçe hızı artıyor. Hangisinde en hızlı? Şu T üçün olduğu yerde mi en hızlı? Demek ki T üç sıcaklığı daha büyük. Çünkü hızımız sıcaklıkla doğru orantılı. Sıcaklık artarsa hız da artar. Sonra T iki devamındaysa T bir'dir. Direkt grafiğe bakarak az önceki bilgilerle bu yorumu yapabildin. Sorumuza geçebiliriz. Birinci öncül diyor ki T üç sıcaklığında ortalama tanecik hızı en fazladır. Aynen öyle, en fazla. Sıcaklıklar arasındaki ilişki üç büyük iki bir olması lazım ama tersini yazmış, yanlış. T bir sıcaklığı artırılırsa T iki sıcaklığının enerjisi elde edilebilir. Artırdığında T iki olabilir. Neden olmasın? Cevabımız bir ve üç olacak, C seçeneğidir diyoruz. Peki sana şöyle bir öncül daha ekleseydim. Ee, ortalama üç sıcaklıkta da ortalama hızları aynıdır deseydim ne derdin? Değil hocam. Zaten onu söyledin. Sıcaklıkla doğru orantılı. Sıcaklık fazla olanın ortalama hızı da fazla olur diyecektin. Tamam mı? Bir başka örneğimiz daha var burada. elli beş. Çok tarayıcı, güzel bir örnek bu. Aynı sıcaklıkta bulunan beş farklı gaz örneğine ait moleküler hız, molekül sayısı grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi aynı sıcaklıkta sıcaklıkları aynı ama hızları farklı. O zaman bunların M A'ları farklıdır. Çünkü V dediğimiz şey sıcaklık ve M A'ya bağlıydı. E sıcaklıkları aynıysa M A'ları farklı. M A'sı düşük olan, yani mol kütlesi az olan, hafif olan daha hızlıydı. En hızlı olan nerede? Bak şu uç daha hızlı. Şurası sıfır noktasıysa. Bak hız nerede? Şurada da V daha beş. Şu V dedim beş. En hızlı. Devamında dört. Sonra üç, iki ve bir. En yavaş olan da bir diyeceğiz. Değil mi? Şimdi A seçeneği diyor ki moleküler hızı en yüksek olan gaz beş numaralı gazdır. Aynen öyle. En çok ileri o gitmiş çünkü. B öncülü de şöyle diyor. Molekül kütlesi en büyük olan gaz bir numaralı gazdır. Mol kütlesi arttıkça hız yavaşlanıyordu. En yavaş olanın mol kütlesi daha fazladır. Bu yüzden bir numaralı gazın kütlesi daha fazla. Doğru. C'ye bak. dört numaralı gaz helyum ise, şu helyum ise helyumun M A'sı dört. beş numaralı gaz da hidrojen gazıdır. dörtten daha küçük olması, daha hafif olması lazım. Hidrojen de iki olabilir. Bu da doğru bir ifade. D seçeneğine bak.
üç numaralı gazın tüm tanecikleri iki numaralı gazın tüm taneciklerinden daha hızlıdır. Bak çok ama çok önemli bir cümle bu. Hani böyle size bir Türkiye geneli sınav yapılsa, düşürmek ise gazlarla alakalı zor bir soru sorayım dese ben bu maddeyi kullanırım. Niye biliyor musun? üç numaralı gazın tüm tanecikleri diyor. üç numaralı gaz şurası. Şu üç numaralı gazın tüm tanecikleri iki numaralı gazın tüm taneciklerinden hızlıdır diyor. Şimdi iki numaralı gaz da şu. Şu da iki numaralı gaz. Şimdi şurası üç numaralı gaz. Yani şurada olabilir mi üç numaralı gaz? Olabilir. iki numaralı gaz. iki numaralı gaz nerede olabilir? Şurada olabilir. iki numaralı gaz üç numaralı gazdan büyük olabilir. Sadece üç numaralı gazın ortalama hızı büyük. Ortalama hızı büyük diyorum. Yani üç numaralı gazın hızı şöyle olabilir. Bir tane ne taneciği on, bir tanesi yirmi, ortalaması on beş olabilir. iki numaralı gazın da hızı bir tanesi altı, bir tanesi on iki, ortalaması dokuz olabilir. Baktığın zaman ortalamada üç ikiden büyük. Ancak tanecik tanecik bakarsan ikideki on iki, üçteki ondan daha fazla. Yani her taneciği de daha fazla değildir. Güzel bir yorum sorusu. Ortalaması büyük. Tanecik tanecik dediğinde farklı olabilir. Tamam. D seçeneği yanlış oldu. Güzel de bir noktaya temas etmiş olduk. E'ye bakalım. Tüm gazların ortalama kinetik enerjisi birbirine eşittir diyor. Ortalama kinetik enerjisi yalnız sıcaklığa bağlı. Sıcaklıklar eşitse eşittir. Başka hiçbir şeye bağlı değil. Yani bundan önceki videolarda da söylemiştim. Burayı unutma. Şimdi bu kinetik teori ile alakalı gelebilecek yorum sorusuydu. Bir de kinetik teorinin ta kendisine hesaplama kısmına soruların direkt geldiği yere bakalım. Gel buraya. Yukarıda küçük bir başlığımız var. Graham difüzyon yani yayılma yasası. Gazların yayılması, gazların hızı. Bir gazın başka bir gaz içerisinde kendiliğinden yayılmasına difüzyon denir. Gazların sahip oldukları kinetik enerji hesaplamak için iki farklı formül kullanılabilir. Birincisi kinetik enerji eşittir üç bölü iki çarpı K çarpı T ya da kinetik enerji eşittir bir bölü iki çarpı M çarpı V. Burada birinde sıcaklıkla hesaplayabilirsin. Diğerinde ise maddenin kütlesiyle hesaplayabilirsin. Hocam bunları kullanacak mıyız gerçekten? Hayır, kullanmayacağız. Neyin nereden geldiğini gör diye yapıyorum. Bu formüllere göre iki farklı gazın yayılma hızları molekül ağırlıklarının kareköküyle ters orantılıdır. Sıcaklığın kareköküyle doğru orantılıdır. Aynı koşullarda öz kütlelerin kareköküyle ters orantılıdır. Gazların kinetik kuramı aynı sıcaklıktaki gazların aynı ortalama kinetik enerjiye sahip olacağını belirtir. Eğer aynı sıcaklıktaysa bak ikisinin kinetik enerji birbirine eşittir. Eşit dediğinde bir bölü iki değer gider. Buradan V X bölü V Y'yi çektiğinde şöyle bir formül türetebilirsin.
Aynı şekilde M A'ları aynı, yani aynı gazın farklı sıcaklıklarını yorumlayacaksan yine bu şekilde bir oran orantı yapar. Diğer formülü türetirsin. Burada şuna dikkat edeceksin. V X bölü V'yi M A'larının kareköküyle, yani kendisi değil kareköküyle orantılı. Niye önemli hocam bu benim için? Şöyle düşün. Burada sıcaklığımız yüz olsun. yüzden dört yüze çıkarttı. Hızımız V ise bak sıcaklıkta doğru orantı dedik ya. yüze dört yüz dört kat arttı. Bu V ise dört V demeyeceksin. Kareköküyle doğru orantılı. V ise karekökünden iki V'dir diyeceksin. Yani sıcaklık kadar artmadı. Bu dört kat artarken bu da iki kat arttı. Bunlar bizim için önemli. Hani sana dedim ya farklı bir formül vereceğim P V N R T'den diyordum. Vereceğim formül bu. İstersen bunları birleştirebilirsin. Yani farklı sıcaklıkta farklı gazdan yayılma hızını da hesaplayabilirsin. O zaman e, burada da kullanacağım formül bu ikisini birleştirmektir. Birleştirdin, şu formülü elde ettin. Yoğunluklarını da sorabilir. Yoğunlukta aslında bir nevi e, M A gibi düşünebilirsin. M A da ters orantılı bak. Kareköküyle ters orantılı. Buradan da diğer formülü türetebilirsin. Bir formül demiştin hocam. Dört formül türettin. Ya aslında dört formül türetmedim. Bunları tek olarak gör. Şimdi soru çözümünde göreceksin. Çok rahat oturacak. Ezberlemene de gerek yok. Yani bir iki tane soru çözümünde mantığını kavrarsın. Bu dördünün de aynı şey olduğunu kavrarsın. Çözelim o zaman. Niye bekliyorsun ki hoca? Örnek çözelim. Gel elli altı. Bak sorular hep bu tip geldi. Yani burada dört beş tane soru çözeceğim. ÖSYM geçtiğimiz yıllarda buradaki sorular gibi soru. Daha farklısını sormadı ve kaynaklarda da buradaki sorular gibi sorular görürsün. Daha farklısını görmezsin. Örnek elli altı ile başlayalım. yüz santimetre uzunluğundaki yatay ve boş bir cam borunun A ve B uçlarına aynı sıcaklık ve basınç koşullarında saf oksijen ve hidrojen gazları yerleştiriliyor. Her iki gaz da aynı anda borunun uçlarından içeri doğru gönderiliyor. Gazlar borunun üzerinde hangi noktada karşılaşırlar? Az önceki verdiğim formülü kullanacaksınız. Ne dedi sana? Aynı sıcaklık dedi. Sıcaklık aynı. Ne farklı? Mol kütleleri farklı. Hidrojeninki iki, oksijeninki de otuz iki. Böyle durumda işte az önceki formülü kullanıyorsun. V H iki diyorsun. Yani H ikinin hızı bölü oksijenin hızı eşittir. Oksijenin M A'sı bölü H ikinin M A'sı. Şuraya H iki yazalım. Ama nasıl? Karekök içerisinde. Kullanacağım formül bu. Kullanalım. M A oksijen otuz iki. M A H iki de iki. Karekök içerisinde ikiye böldüm. bir ikiye böldüm. on altı. on altı da kök dışına dört olarak çıktı. dört bölü bir. Bu şu anlama geliyor. Hidrojen bir giderken, pardon, oksijen bir giderken hidrojen dört gidiyor. Aralardaki hız bu. Şu yüzü beşe bölecek olursak hani buna K D, buna da K D, toplamda beş K. beş K. beşe bölersek yüzü yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Şu an beşe böldüm.
Diyorum ki hidrojen dört birim giderken geriye kalan B'miz de bizim bir birim gidecek. Nerede karşılaşacak? Şurada karşılaşacak. Şunlar, şu birimlerin her birinin arası yirmi santim. yirmi, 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 yirmi ve yirmi. Toplam ne yaptı? yüz yapmış oldu. Bak buradan bulduk. Formülü böyle kullanıyoruz. Doğru cevabı bulalım. B ucundan yirmi santim uzaklıkta. E bitti. Bu. Tamam. Gel hemen elli yedinci soruya. Hocam sorular böyle mi geliyor? Böyle geliyor. Birkaç soru daha çözersem oturacak ve pekişecek zaten. Örnek elli yedi. Yukarıdaki cam balonlara bağlı musluklar aynı anda açıldığında gazlar hangi noktada karşılaşır? Şimdi bak sıcaklıkları farklı. E, mol kütleleri de farklı. Kullanacağım formül iki formülü birleştirmek olacak. Yaz yukarı. V O iki bölü V S O iki eşittir. M A'larının kareköküyle ters orantılıydı. Buraya M A O iki yazıyorum. Yukarıda M A S O iki yazıyorum. Sıcaklıkların kareköküyle de doğru orantılıydı. Bu yüzden buraya T O iki, buraya ise T S O iki yazdım. Bak gördün mü? T'ler doğru orantılı. Şeylerse M A'larsa ters orantılı. Ama nasıl, neleriyle? Karekökleriyle. Şimdi şurada yerine yazacağız. Başka bir şey yapmayacağız. M A S O iki kaçmış? altmış dörtmüş hocam. Çok güzel. Peki oksijenin sıcaklığı ne? yüz Kelvin. Hep Kelvin alacağız bu arada. Santigrat derece almıyoruz. Aşağıya geldik. M A O iki burada yazıyor otuz iki. Devam et. Ee, bundan sonra S O ikinin sıcaklığı iki yüz. Çok güzel. Sadeleştirme yapacaksın. Şu iki sıfırla şu iki sıfır gitti. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm otuz iki. otuz ikiye böldüm bir, otuz ikiye böldüm bir. Karekök içerisinde bir bölü birden bir bölü bir çıktı. Hızları eşitmiş. Hızları eşitse şu iki birim giderken bu da iki birim gidecek. Bir birim daha gitti. Bu da bir birim daha geldi. Nerede karşılaştılar? Tam orta noktada karşılaştılar. Cevabımız C seçeneği. Formülleri böyle kullanıyorsun. Tamam. Daha yetmedi. Buna benzer sorular çözmeye devam edeceğiz. Gel örnek elli sekize. Helyum gazı sabit sıcaklıkta bir cam borudan on saniyede tamamen geçmektedir. Aynı sıcaklık ve koşullarda aynı cam borudan S O iki gazı kaç saniyede tamamen geçer? Şimdi hızlar arasında bir orantı bulalım. V helyum bölü V S O iki eşittir. Sabit sıcaklık dediğinden dolayı M A'larına bakacağım. M A S O iki bölü M A helyum kareköküyle tabii ki.
Şimdi M A S O ikimiz altmış dört. Helyumunki de dört. Karekök içerisinde dörde böldüm bir, dörde böldün. on altı kök on altı da kök dışına dört diye çıkar. dört bölü bir. Buradan sen şunu anlayacaksın. Helyum dört hızında giderken S O iki bir hızında gidiyor. dört hızında giden on saniyede gidiyorsa bir hızında giden kırk saniyede gitmez mi? Olay bu. Tamam. Hep bak bir tane formülün üzerinden ilerliyoruz. Hocam ben kaptım bunu, yeter. Yetmez. Bir soru daha çözelim. Gel buraya. Örnek elli dokuz. Aynı sıcaklıkta bulunan oksijen ve C iki, pardon, C beş H on iki gazları aynı anda tüplere yollanıyor. Gazların tüplerden çıkış süreleri eşit olduğuna göre C beş H on iki gazının geçtiği tüpün boyutu yani X kaç santimdir? E ne yapacağız? Sıcaklıklar aynıymış. Sıcaklıklar aynıysa kullanacağım formül V oksijen bölü V C beş H on iki eşittir. M A'ları farklı. M A'ları farklı değil mi? E, C beş H on ikinin M A'sı C beş H on ikinin M A'sı bölü neyin M A'sı? Oksijenin M A'sı karekök içerisinde. Şimdi C beş H on ikinin M A'sı karbon on ikiymiş. altmış artı ikiden yetmiş iki mi gelir? Oksijen de M A'sı otuz iki. Karekök içerisinde. Sadeleştirme yap burada. sekize bölsen dört, sekize bölsen dokuz. dokuz karekök içerisinden dışarı nasıl çıkar? üç bölü iki diye mi çıkar? Bak. Buradan şunu anlayacaksın. Oksijen üç hızında giderken C beş H on iki iki hızında gidiyor. Şimdi üç hızında yirmi dört santim gidiyor. iki hızında gidiyorsa bu da yirmi dört üçe böldüğünde sekiz yapar. Yani üç K'ya iki K oranı var. üçe iki gidiyor. yirmi dört gittiyse bu da on altı mı gider? Nasıl yaptın hocam bunu? Bak bunu şöyle yaptım. Ee, bunların ortak katlarını buldum. üçe böldüm. Tamam mı? üçe böldüğüm zaman sekiz çıktı. sekiz birim gibi. sekiz, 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 on altı, yirmi dört. Hızları üçe iki hızı var. Birisi üç giderken diğeri iki gidiyor. Şimdi üç gittiğinde yirmi dörde gelmiş. iki gitseydi dedim. iki gitseydi dedim. O zaman on altıda dururdu. Yani buranda uzunluğu on altı santimdir diyeceğim. Cevabım E seçeneğidir. Tamam. Yeter hocam ya, anladım artık. Güzel. Sevindim. Şimdi zaten burada ödevim var. Ödevini yapmanı isteyeceğim senden ama ödevini yapmadan önce birkaç tane daha soru tipi var. Onları da göstereyim. Sana difüzyondan bahsetmiştim. Gazların karışmasıydı. Kendiliğinden karışıyor. Bir de efüzyon var. Efüzyon ifadesini de duyarsan şaşırma. Bir gazın bulunduğu kaptan küçük bir delikten dışarı kaçmasına da efüzyon denir. Yani gaz kaçağına biz efüzyon diyoruz. İsimlere çok takılma. Difüzyonla efüzyon birbirinden farklı şeyler ama yapacağın işlemler, yapacağın mantık hepsi aynı. Tamam mı? Difüzyon senin karıştırmanmış, efüzyon gaz kaçağıymış.
Bir tane örneğimiz var. Örnek altmış. Eşit mol sayılarında helyum ve oksijen gazları içeren elastik bir balonun ağzı kısa bir süreliğine açılıp tekrar kapatılıyor. Bir balonumuz var. Bu balonun ağzından kısa bir süreliğine diyor. Açtın kapattın. Normalde oksijen gazıyla helyum gazı var. Ağzını açtığında ağzını açtığında ikisi de dışarı çıkmaz mı? Kaçmaz mı? Kaçar. Hangisi daha hızlı? Sallıyorum bak, bundan bir mol olsun. Bundan da bir mol olsun. Tamam mı? Toplam iki mol var. Helyum daha hızlı bir madde. Niye daha hızlı bir madde? M A'sı daha düşük. Helyumdan daha hızlı, daha çok dışarı çıkar. Ne kadar çıksın? Sallıyorum yine. sıfır virgül beş mol çıksın. Bundan sıfır virgül beş mol çıkıyorsa oksijenden daha az madde dışarı çıkar. O da sıfır virgül iki mol çıksın. Son durumda iki mol olan balonumda bir mol oksijen vardı. sıfır virgül ikisi kaçtı? sıfır virgül sekiz molü kaldı oksijenin. Helyumun da bir mol vardı. sıfır virgül beşi kaçtı? sıfır virgül beş molü kaldı. Helyum. Toplam molüm bir nokta üç mol oldu. Toplam mol sayım ne oldu? üçten ikiye düştü balonda. Bu durumda balon hacmi azalır mı? Bir mantık yap. P, V, N, R, T yazacak olursan aynı ortamda olduğundan sıcaklıklar aynı. Balon elastik balondan dolayı basınçlar aynı. R aynı. Doğal olarak e, madde miktarıyla hacim doğru orantılı. Mol sayısı düşerse hacim de düşer. Balonun hacmi azalmıştır. Doğru. Gazın toplam basıncı değişmemiştir diyor. Elastik balon iç basınç dış basıncı eşit. Ortamı değiştirmedik. Değişmemiştir. Doğru. Balonda eşit mol sayılarında helyum ve oksijen bulunur. Hayır. Helyum daha hızlı kaçtı. Daha çok dışarı çıktığı için eşit sayıda değil. Yanlış oldu bu. Cevabımız C seçeneği. D'ye de bakalım. Helyum ve oksijen gazlarının kısmi basınçları farklıdır. Mol sayıları farklıysa basınçları da farklıdır. Doğru. Helyum ve oksijen gazlarının ortalama kinetik enerjileri eşittir. Ortalama kinetik enerji yalnız sıcaklıkta değişir. Sıcaklıklar aynı olduğundan dolayı aynıdır, eşittir. Doğru bir ifade. Şimdi arkadaşlar kinetik teori bundan ibaret. Buraya kadar olan kısımdan sorumlusunuz. Ama bir tane de şöyle bir alt bir başlık var. ÖSYM bundan soru sormadı şu ana kadar. Soru soracağını da zannetmiyorum. Bazen duyarsınız, duyduğunuzda da cevap verebilin diye buraya da değinmek istiyorum. Ama atlayabilirsiniz. Burayı hiç dinlememiş gibi de yapabilirsiniz. Çarpma sayısı. Altını çiziyorum. Duyabilirsiniz diye anlatacağım bir kısım olacak. Atlayabilirsiniz bu çarpma sayısını. Bir tane de örnek çözeceğim. Zaten çok uzatmayacağım. Gazlarda zorlamak istediklerinde buradan zorlayabilirler ama ÖSYM böyle bir şey yapacağını tekrar tekrar altını düşünmüyorum. O zaman hocam niye anlatıyorsun? Ufuk olsun. Yani böyle de bir şey var. Bunları da gör diye anlatıyorum. Çarpma sayısı kapalı bir kaptaki gazın birim alana birim zamanında yaptığı çarpma sayısıdır. Yani şöyle bir kabım var. Tamam mı?
Bu kabın etrafına gaz taneciklerinin çarpmasına biz çarpma sayısı diyoruz. Bu çarpma sayısı bir kere madde miktarına bağlı. Ne kadar fazla madde olursa o kadar fazla çarpar. Mantıkla git. Bunda doğru orantı. Yani madde miktarı artarsa çarpma sayısı artar. Hızına bağlı. Ne kadar hızlıysa da o kadar hızlı çarpar. Yani şuradan şuraya on saniyede gidiyorsa iki saniye olduğunda daha fazla çarpar. Hacme de bağlı. Yani birbirine ne kadar yakınsa gaz şu şuraya mı daha hızlı ulaşıp çarpar yoksa buradaki gaz buraya mı ulaşıp daha hızlı çarpar? Tabii ki şuraya. Hacmi küçük olan da daha fazla çarpar. Bu yüzden hacimle de ters orantılı. Tamam mı? Çarpma sayısı. Veya buradaki hız yerine şunu da yazabilirsin. Hız dediğimiz şey sıcaklığın kareköküyle doğru orantılı, M A'sı ile kareköküyle ters orantılıydı. Hız yerine getirip bunu da yazabilirsin. Şunu da kullanabilirsin. Buradan yorumlar yapacağız. Gel buraya. Bir kabımız var. Yorum soruları daha çok. Hesaplama da var da hesaplama kısımlarına girmeyeceğim. Yorumlara bakalım. Yorumlar bize daha yakın. Helyum gazı eklenirse diyor. Şu kaba. Sabit hacimli kaba. Helyum gazı eklediğinde madde miktarı artıyor. Madde miktarı arttığından dolayı daha fazla çarpar. Ama kabımız sabit basınçta olsaydı maddeyi eklediğinde piston yukarı giderdi. Piston yukarı gittiğinden dolayı değişen bir şey olmazdı. Değil mi? Sıcaklık artarsa diyor. Gazlar hızlanır. Gazlar hızlanırsa daha fazla çarpar. Çarpma sayısı artar. Sıcaklık artarsa gazlar hızlanır. Tamam, güzel. Ortalamamız arttı. Ancak sıcaklıkla hacim doğru orantılı. Sıcak işte V'de T'de V ise iki T'de iki V olacak. Hacim iki katına çıktı. Hız iki katına çıkıyor mu? Hız kareköküyle orantılı. Kareköküyle orantılı olan da hız artıyor ama hacim kadar artmıyor. Bu yüzden hacim arttı, hız az arttı. Toplam çarpma sayımız azalır yorumunu yapıyoruz. Okey. C H dört gazı eklenirse diyor. Madde miktarı arttığından dolayı bir kere çarpma sayısı artar birde. ikide ise şimdi bir mol V kadar hacim kapatıyordu. bir mol daha ekledin. iki mol oldu. iki mol iki V kadar artacak. Hacim iki katına çıktı. Peki eklediğin gaz helyum kadar hızlı bir gaz mı? Değil. Helyumdan daha zayıf. M A'sı fazla ya. Helyumdan daha yavaş olduğundan dolayı ortalamamız düşecek. Tamam. Madde miktarı arttı ama hacim daha fazla arttığından dolayı ortalamamız, çarpma sayısı pardon, azalır diyeceğiz. Tamam. Yorumlar buydu. Örnek altmış bir var burada. Sabit sıcaklıkta N mol C H dört gazı bulunan sabit hacimli bir kapta N mol hidrojen gazı eklenirse yargılanan hangileri doğrudur diyor. N mol hidrojen, helyum gazı ekliyormuşuz. Pardon, hidrojen demiştim, helyum olacak.
Şimdi N mol var. N mol P basınç yapıyor. Bir N mol daha eklersen toplamda iki N olur. Basıncında iki P olur. Çünkü sabit hacimli bir kap. P ve N R T yazacak olsan sıcaklık sabit, hacim sabit, R sabit. Madde miktarı artarsa basınç da artar. Basınç iki katına çıkar. Mol sayısı iki katına çıktığından dolayı bir doğru. Birim zamanla birim yüzeye yapılan çarpma sayısı üç katına çıkar diyor. Şimdi V helyum bölü V C H dört diyecek olursak C H dördün M A'sı on altı, helyumunki dört, karekök içerisine aldığında iki diye çıkar. Yani helyum C H dörde göre iki kat daha hızlı. E sen bir molün V hızındaysa iki mol, bir mol daha ekledin ama o iki V hızında çarpıyor. Topladığında üç V hızında çarpacaktır. Hızın üç katı artar. Doğru. Değil mi? Birim hacimdeki tanecik sayısı iki katına çıkar diyor. N mol vardı V hacminde. Bu kez bir mol daha eklediğimizden dolayı V hacminde iki N mol var. iki katına çıkar. Doğru bir ifade. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği olacak. Bu da çarpma sayısıyla ilgili bir soruydu. Böylelikle arkadaşlar kinetik teoriyi bitirdik. Mutlaka ama mutlaka ödevini yap. Hocam ödevim ne diye sorma çünkü hemen aşağıda verdim onu sana. Orbital Yayınları sayfa elli sekiz ile altmış bir arasında bulunan test on ve on biri çözmeni istiyorum. Buradan soru gelme ihtimali, tekrar altını çiziyorum, çok çok yüksek. Ee, sevimli de bir yer. Burada çözdüğümüz az önceki sayısal işlemler var ya, örnek elli altıdan altmışa kadar olan kısımlar. İşte onları kavradıysan testteki diğer sorulara çok rahat cevaplarsın diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Diğer günde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.